Amerika'da tanıştığı kuşkonmaz bitkisini Tire'de yetiştiren Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunu Sümeyye Kınalı'nın hedefi ihracatı artırmak.
Şu aşamada biz e, yurt dışı piyasasına daha ağırlık veriyoruz. E, işte Almanya, Hollanda, İtalya, İngiltere bunlar hedef ülkelerimiz.
Kınalı üç yıl önce ortağı Ömer Arinç'le Eskioba Mahallesi'ndeki seksen dönümlük arazide üretime başlamış.
Tire toprak e, yapısı ve iklimi bakımından kuşkonmaz, özellikle kuşkonmaz üretimi için çok ideal bir yer. Kuşkonmaz üretimi çok kolay olmakla birlikte aynı zamanda özel ihtiyaçları olan bir sebze. İlk üç yıl hasat almıyoruz kuşkonmazda. İlk üç yıl yatırım yapıyoruz. Toprağa ve kuşkonmaza yatırım yapıyoruz.
Sümeyye Kınalı kuşkonmazın verimli bir sebze olduğunu belirtiyor.
Çok verimli ve çok yıllık bir sebze. Hı hı. Ee, üretimi sırasında bizi çok fazla zorlamıyor. Ve en önemli kısım da e, diğer sebzelere oranla daha az su istiyor. Dış piyasası daha geniş olan bir sebze.
Genç girişimci Kınalı, ihracat yapan ülkelerin ürünlerine yoğun ilgi gösterdiğine işaret ediyor.
Yapılan ithalatlardan hem çok memnun olmamaları hem de bizim ürünümüzün kalitesinin çok iyi olmasından dolayı e, bizimle çalışmak istiyorlar.
İlçede ilk kez üretilen kuşkonmazın hasadına İzmir İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Şahin de katıldı.
İyi tarafı şu anda işte dünyada yaşadığımız en büyük problemlerden bir tanesi su kısıtı. Bölgemiz su kısıtı içerisinde. Bu kısıtın içerisinde en az suyu tüketecek ürünlerden birinin burada yetiştiriciliğinin yapılması. Bunun hem iç piyasada hem de yurt dışında ciddi bir talebinin olması.
Şahin, kadın ve genç üreticilere olan desteğin artarak devam edeceğini belirtti.